Merhaba Tek Finans takipçileri, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aksa Akrilik Kimya'nın temel ve teknik analizini yapacağız. Videoya geçmeden önce bir uyarımız var arkadaşlar. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu sitede yazılanlar sadece kişisel görüşlerdir. Zaten şu an ekranda da uyarıyı görüyorsunuz. Videoyu durdurarak uyarıyı okuyabilirsiniz ya da açıklama kısmında aynı uyarı var. Oradan da okuyabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, bu videoda yer alan bilgiler sadece kişisel görüştür. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Teknik analizden başlayacak olursak yaklaşık bir ay önce kadar arkadaşlar hemen hemen zaten analizini yapmıştık faaliyet raporuyla beraber. Bugün ise bakalım o analizimizden sonra neler olmuş. O analizimizde şurayı işaretlemek gerekirse arkadaşlar bu kısımda bir kırılımın meydana geldiğini söylemiştik. Çok da keskin bir kırılım olmasa da arkadaşlar sonuçta düşen üçgenin kırıldığını yorumlamıştık. Şimdi ise bakacak olursak arkadaşlar grafiğimizi üçgenin yine düşen üçgen olduğunu fakat bu sefer böyle bir üçgen olduğunu söyleyebiliriz açıkçası. Şu anda hemen hemen 3 noktaya değen düşen bir trend görüyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda birazdan indikatörlerimize ve yıllık bazda da bakacağız. Aylık bazda yükselişlerine de bakacağız. RSI'ye bakacak olursak burada 1 Haziran civarında 50 seviyesi aşağı yönlü kırılmış. Yani 1 Haziran denemez tam olarak fakat 27 Mayıs'tan itibaren arkadaşlar 50 seviyesinin altına düştüğünü burada görebiliyoruz. Ve habire de yavaş yavaş düşüyor şimdilik. Eğer hızlı bir düşüş olursa arkadaşlar ya da yavaş yavaş da olsa 30 seviyelerine kadar düştüğü takdirde burada arkadaşlar fiyatların düştüğünü görebiliriz. Ama arkadaşlar buradan 50 seviyesini tekrar yukarı kırarsa 70'e gitmesini bekleyebiliriz. 70'e gittiği takdirde de fiyatların yükselebileceği yorumunu yapabiliriz. Aynı zamanda burada arkadaşlar bir dikdörtgenin içinde de gitgeller yaptığını görebiliriz. Zaten şu anda siyah çizgilerden anlayacak olursak arkadaşlar burada destek direnç seviyelerimize göre de kısaca yorumlayalım. Şimdi burada arkadaşlar fiyat aşağı yönlü kırılırsa yani 15.42 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa fiyatların 13.99'a yani hemen hemen 14'e kadar düşmesini bekleyebiliriz. Neden arkadaşlar? Buradaki trendlere bakacak olursak eğer, özür diliyorum. Buradaki destek direnç seviyelerine bakacak olursak 13.99 çok güzel bir destek seviyemiz. Neden? Göründüğü gibi 3 noktaya değmiş arkadaşlar. Kırılamamış. Hatta geçmişte de yine yükseliş trendinin başlamasında kırılan mumların olduğunu görüyoruz bu çizgide, bu seviyede. Üst tarafa bakacak olursak da üst tarafta göründüğü gibi yine öncelerde denemeler yapmış. Kırılımlar meydana gelmiş ve şimdi de hemen hemen 2-3 kez o noktaya yani 17-24 seviyesine değdiğini söyleyebiliriz. Yani arkadaşlar 17-24 seviyesi yukarı yönlü kırılırsa fiyatların önce 18.5'a gitmesini bekleyebiliriz. Fakat fiyatlar aşağı yönlü kırılırsa arkadaşlar 13.99'a kadar gitmesini bekleyebiliriz. Şimdi RSI'ye göre zaten yorumlarımızı yapmıştık. RSI'yi kapattıktan sonra hızlı bir şekilde diğer indikatörlerimize bakalım. Arun'a bakacak olursak arkadaşlar bu arada günlük periyotta bakıyorum hisse fiyatına, onun da bilgilendirmesini yapmış olayım. Arun'a bakacak olursak Arun 7 Haziran civarında bir düşüş eğilimi vermek için arkadaşlar kırılım meydana gelmiş. Yani bu kırılımdan düşüş eğilimi olarak algılayabiliriz. Fakat Grafiğe bakacak olursak çok da bir düşüş olmadığı yorumunu yapabiliriz. Şurada 8 Haziran'dan itibaren hemen hemen arkadaşlar hesaplamamız gerekirse eğer şöyle hesaplayacak olursak yani %1'lik bile bir düşüş meydana gelmemiş. Arun şu anda arkadaşlar hala düşüşe devam edebileceğini yorumlayabiliriz burada. Tabii ki takip edeceğimiz hisseleri arkadaşlar an be an takip etmemiz gerekiyor ki her an burada Arun'un aşağı kırıldığını ya da geri yukarı kırıldığını, yani şurada görebiliyoruz. Burada aşağı kırılmış. Hemen arkadaşlar 4-5 gün sonra geri yukarı kırılmış ve aşağı kırılmış. O yüzden yakın takipte olmakta fayda var takip ettiğimiz hisseleri. Arun da arkadaşlar şu an düşüş eğiliminde olduğunu söyleyebiliriz. Eğer turuncu çizgi mavi çizgiyi yukarı yönlü kestiği takdirde arkadaşlar işte o zaman yükseliş sinyali olarak yükseliş eğilimine girebileceğini yorumlayabiliriz. Şimdi MACD indikatörümüze bakıyoruz. MACD'de yaklaşık olarak 1-2 Haziran civarlarında bir kırılım meydana getirmiş, gelmiş burada göründüğü üzere. Burada arkadaşlar yine fiyatların ufak bir düşme olduğunu, fiyatlarda ufak bir düşüş olduğunu görüyoruz. Şuraya bakacak olursak göründüğü gibi arkadaşlar şu seviyelerde şöyle birazcık da çekelim. Şu seviyelerde arkadaşlar şu anda negatif bölgeye girmiş. Yani burada mavi çizgi turuncu çizgiyi yukarı yönlü keserse bunu arkadaşlar yükseliş sinyali olarak algılayabiliriz. Keza burada göründüğü gibi mavi çizgi turuncu çizgiyi aşağı yönlü kesmiş ve fiyatların düştüğünü de burada görebiliyoruz zaten. Dediğimiz gibi aslında çok bir düşüş yok. Yine fiyatlarda ufak bir düşme görebiliyoruz arkadaşlar. Burada da yaklaşık 2,5 3'e yakın, hatta 2,5'a daha yakın bir düşüş görüyoruz. MACD'de de arkadaşlar dediğimiz gibi yukarı yönlü kırılım geldiği zaman yükseliş eğilimi olarak algılayabiliriz. Şu anda düşüşe devam olarak da yorumlayabiliriz MACD indikatörünü. Şimdi MACD indikatörümüzü kapattıktan sonra hızlı bir şekilde son indikatörümüz olan stokastik indikatörümüze bakacağız. Stokastik aşırı satım bölgesinde, bu bizim için gayet iyi bir şey. Neden arkadaşlar? Çünkü aşırı alım ya da aşırı satım bölgelerinde meydana gelen kırılımlar bizlere daha net sonuçlar veriyor. Burada görecek olursak arkadaşlar, bakacak olursak göründüğü gibi aşağı yönlü kırılım gelmiş ve artık düşüşe başlayabileceği, düşüşe geçeceğini bizlere söylemiş. Ki burada zaten düşüşe geçtiğini görüyoruz. Tekrardan yukarı kırılımın olduğu zaman da arkadaşlar yükselişe geçtiğini burada görebiliyoruz. Şimdi burada arkadaşlar aşırı satım bölgesinde olduğu için dediğimiz gibi aslında bizlere daha net sonuçlar veriyor. Bu yüzden daha net fikirler veriyor diyelim. Bu yüzden arkadaşlar bu kısımda mavi çizginin turuncu çizgiyi yukarı yönlü kesmesi halinde yükseliş sinyali olarak algılayabiliriz. Burada da stokastik indikatörümüzde de bu yorumları yapabiliriz. Günlük periyotta analizlerimizi yaptık. Bir de aylık periyotta analizlerimize bakalım. Şöyle yaptığımız zaman burada şöyle yıldan yıla bakacak olursak aslında kendini istikrarlı bir şekilde yükselten, geliştiren bir şirket olduğunu burada görebiliyoruz arkadaşlar. Nedeni de zaten grafikte arkadaşlar görünüyor. Karları gitgide artmış demek ki. Birazdan temel analizde de göstereceğiz. Burada göründüğü gibi arkadaşlar güzel bir ivmeyle yükselirken yükseliş trendini yukarı yönlü kırıyor.
Şu kısımda. Yukarı yönlü kırıyor ve arkadaşlar yine yükselişine devam ediyor. Son mumlarda arkadaşlar 2 adet düşüş mumu olduğunu görebiliyoruz. Buradaki kırılımın yükselişini arkadaşlar belki bir düzeltmesi olabilir. Çünkü eğer grafiğe bakacak olursak şöyle işaretleyelim hatta bize fırçamızla beraber. Gelmiş arkadaşlar buraya şöyle bir düzeltme yapmış. Buraya çıkmış, yine düzeltme, yine düzeltme, yine düzeltme ve şu anda da yukarı tepe seviyeye kadar çıktığını görüyoruz. Bu seviyeye kadar çıkmış. Buradan sonra da aşağıya doğru bir düzeltme yapabilir arkadaşlar. Çünkü yıldan yıla zaten bunu yaptığını görüyoruz. O yüzden dikkatli olmamızda fayda var. Zaten burada stokastiğe bakacak olursak kırılım meydana gelmiş ve düşüş sinyali verilmiş aylık bazda. Aynı zamanda arkadaşlar RSI'ye bakacak olursak RSI'de aşırı alım bölgesinde şu anda ve 80 seviyelerine kadar çıkmış. Burada arkadaşlar normal şartlarda sat sinyalidir bu. Yani düşüşün başlayacağını bizlere söyler RSI indikatörünün 70 seviyesinin üstünde olması. Bu yüzden dikkatli olmamızda fayda var. Şimdi arkadaşlar günlük ve aylık periyottaki yorumlarımızı yaptık. Teknik analizdeki yorumlarımızı yaptık. Şimdi ise temel analize geçebiliriz. Temel analizde arkadaşlar KAP'taki finansal rapordan incelemelerimize başlayacağız. Buradaki sayıların sonuna 1000 ekleyerek okuyacağız. 1 milyon olarak değil 1 milyar olarak okuyacağız. Bunun da bilgilendirmesini yapmış olalım. Dönen varlıklardan başlayacak olursak şöyle aşağılara doğru iniyoruz. Toplam dönem varlıklarında hemen hemen 60 milyon lira kadar bir yükseliş olduğunu görebiliyoruz. Duran varlıklara baktığımız zaman arkadaşlar duran varlıklarında ise yine yükselişin olduğunu ve ikisinin yükselmesiyle beraber de toplam varlıklarının da onlar oranla yükseldiğini burada söyleyebiliriz. Borçlara baktığımız zaman kısa vadeli yükümlülüklere indiğimiz zaman arkadaşlar kısa vadeli de bir düşüş, uzun vadeli de ise bir yükseliş görüyoruz ve toplam yükümlülüklerinde de arkadaşlar artış olduğunu söyleyebiliriz. Yaklaşık olarak 194-195 milyon liralık bir artış olduğunu toplam yükümlülüklerinde söyleyebiliriz. Öz kaynaklara baktığımız zaman arkadaşlar toplam öz kaynaklarını artırdıklarını yaklaşık 150 milyon lira kadar söyleyebiliriz. Toplam kaynaklarında yukarıda söylediğimiz gibi artışı görmüştük zaten. Şimdi aşağıya iniyoruz. Burada arkadaşlar kar zarar kısmına, yani gelir tablosu kısmına bakacağız. Yine sayıların sonuna 1000 ekleyerek okuyacağız. Bunu da bilgilendirmesini yapmış olalım. Hızlı bir şekilde aşağıya iniyorum. Dönem karı zararına 2020'nin birinci döneminde 65 milyon liralık karları varken bu dönemde yani 2021'in birinci döneminde 133 milyon liralık karları var. Hemen hemen iki katına kadar çıktığını söyleyebiliriz. Burada da arkadaşlar yine finansal tablolardan incelemelerimizi yaptık. Şimdi KAP'taki siteyi kapatıyoruz. KAP'taki finansal raporu kapatıp İş Yatırım'ın analiz sitesinden 4 yıl boyunca karlarına zararlarına bakacağız. 2018'den itibaren bakmaya başlayacağız arkadaşlar. Şöyle aşağılara doğru inelim hızlı bir şekilde. Dönem karı zararına bakacak olursak 2018'den bu yana yani 4 yıldır arkadaşlar karlarını sürekli artıran bir şirket olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle 2021'in birinci döneminde geçen dönemlere göre 2-2,5 kat kadar yine artış olduğunu söyleyebiliriz. Burada da uzun vadeli yatırımcılar için arkadaşlar fikrimiz oluşması açısından sizlere göstermek istedim. Şimdi burayı da kapatabiliriz artık. Halk Yatırım'ın scorecard sitesinden incelemelerimize devam edeceğiz. Şöyle aşağılara doğru indiğimiz zaman PDDD, fiyat kazanç ve FD FAVÖK oranlarını görebiliyoruz. PDDD'si 2.55, yani ederinin 2,5 katından işlem gördüğünü burada söyleyebiliriz. Aslında arkadaşlar son dönemlerde bu yükselmiş. Birazdan da zaten incelemelerde göreceğiz bunu. Geçmiş yıllarında yine PDDD oranlarına bakacağız. Şimdi aşağıya inelim ve burada finansallar kısmından net satışlarına, karlarına, öz kaynaklarına bakalım. Yıldan yıla değişimleri nasıl olmuş? Net satışlara bakacak olursak arkadaşlar burada geçtiğimiz dönemlere göre aslında artış olduğunu görebiliriz. Özellikle son iki dönemde güzel bir artış olduğu yorumunu yapabiliriz. Bu tabii ki iyi bir şey arkadaşlar. Satışlarındaki artış net karlarına da yansıyabilir. Zaten arkadaşlar burada net karlarının da geçmiş dönemlere göre arttığını söyleyebiliriz. Aslında 190 milyon lira kar ettiği dönemlerde olmuş. Fakat genel olarak yıllık bazda bakacak olursak arkadaşlar şu son bir yıl içinde karlarını artırmaları gerçekten güzel bir haber olduğunu söyleyebiliriz bizler için. Şimdi tablomuzu sağa doğru kaydırıyoruz ve burada öz kaynaklarına, toplam aktiflerine bakabiliriz. Öz kaynakları arkadaşlar yıldan yıla artmış fakat yani bazı dönemlerde düşmüş, bazı dönemlerde tekrar yükselmiş. Yıllık bazda bakacak olursak da arkadaşlar arttığını söyleyebiliriz. Öz kaynaklarının artması tabii ki iyi bir şey. Sürekli artan bir öz kaynağa sahip şirketin arkadaşlar sürekli geliştiğini ve gelişebileceği yorumunu da yapabiliriz. Bunu da unutmamak gerekiyor tabii ki. Toplam aktiflere bakacak olursak o da yıldan yıla dediğimiz gibi dönem bazlı olarak düşüşler olabilir. Fakat yıldan yıla arttığını, yükseldiğini söyleyebiliriz. Net işletme sermayesinde son bir yıl içinde arkadaşlar düşüş görüyoruz. Net borçta ise şöyle aşağılara doğru bakacak olursak 1,5 milyar lira olduğu zamanlar, yani arkadaşlar hemen hemen 2,5-3 senenin en düşük net borç seviyesine ulaştıklarını söyleyebiliriz. Yani borçlarını kapatıyorlar arkadaşlar yavaş yavaş. Bu da tabii ki güzel bir şey. Şimdi tablomuzu sola kaydırdıktan sonra aşağı iniyoruz. Burada karlılık oranlarına bakacağız. Brüt kar marjı geçtiğimiz dönemlere göre aslında çok da yüksek bir sayı olduğunu söyleyemeyebiliriz. Fakat son 2-3 yıla bakacak olursak da arkadaşlar hemen hemen ortalama seviyede, hatta ortalamanın da belki biraz daha aşağısında kalabileceğini söyleyebiliriz. Buna nazaran da net karında arkadaşlar hemen hemen yine o seviyelerde, yani ortalama ve ortalamanın belki biraz altında biraz üstünde oynamalar olabilir. Çünkü tam olarak hesaplamadım yıllık olarak. O yüzden arkadaşlar net yorumlar yapamıyorum kar marjları ile ilgili. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi burada karlılık oranlarına baktık. Aşağıya indiğimizde çarpanlarına bakacağız. Çarpanlarından arkadaşlar fiyatını yıldan yıla düştüğünü ya da yükseldiğini görebiliyoruz. Zaten şurada aylık olarak baktığımız zaman arkadaşlar ne demiştik? Düzeltmeler yapıyor demiştik. Mesela burada 5.18 seviyelerine çıkıyor fakat biraz ileri gittiğimizde 3.75'e kadar düştüğü oluyor ya da tekrardan 7'ye çıkıyor ve tekrardan 4 liralara kadar düştüğü oluyor. Bundan dolayı dönem dönem arkadaşlar yükselişler düşüşler olabilir. Fakat yıldan yıla zaten hisse fiyatının arttığını söyleyebiliriz. Fiyat kazanç, PDDD ve FD FAVÖK oranlarının aslında geçtiğimiz dönemlerde güzel seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. Fakat son iki dönemde arkadaşlar PDDD oranlarının yükseldiğini görüyoruz. Hemen hemen iki katına kadar çıktığını söyleyebiliriz. PDDD de arkadaşlar temel analize geçerken söylemiştim. Şirketin ederidir. Yani her şirketin ederi birdir arkadaşlar. Burada şu an 2.60 PDDD görüyoruz. Yani 2021'in ilk çeyreğinde arkadaşlar fiyat 15.34'müş ve 2.60 PDDD'den işlem görüyormuş. Yani arkadaşlar aslında buradaki hisse fiyatının ederi 5.90'dır. Yani 5.9'dur. Bunu da yine video öncesinde baktım arkadaşlar, hesap makinesinden hesapladım. Sizlere ona dayanarak söylüyorum. Yani şuradaki fiyatı arkadaşlar 2.60'a böleceksiniz. Böyle bulabilirsiniz hissenin ederini ve burada arkadaşlar 15.34 diyor göründüğü gibi. Buradaki PDDD oranlarının düşmesiyle beraber gelecek dönemlerde eski PDDD oranlarının düşmesiyle arkadaşlar buradaki fiyatın da düşebileceği yorumunu yapabiliriz. Halk Yatırım'ın scorecard sitesindeki yorumlarımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi burayı kapattıktan sonra Halk Yatırım'ın kantitatif analizinden devam edeceğiz. Burada arkadaşlar net satışlar ve karının arttığını bizlere söylüyor. Zaten KAP'taki finansal rapordan biz de arkadaşlar yorumlarımızı yaparken yükselttiklerini söylemiştik. İş yatırımdan da aynı şekilde. Burada net karlarının %105 kadar arttığını bizlere söylüyor ve net borcunun geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre %51'lik bir azalma ile 523 milyon TL'ye gerilediğini de bizlere söylüyor. Şimdi burada aşağıya inelim ve teknik analiz göstergelerine bakalım arkadaşlar. Hareketli ortalamalar, RSI ve MACD'de sat sinyallerine satış pozisyonlarını koruduklarını söylerlerken Commodity Channel Index, Momentum ve Stochastic'te alım sinyalleri verildiğini burada söyleyebiliriz. Burayı da arkadaşlar fikrimiz oluşması açısından sizlere göstermek istedim. Kantitatif analizdeki yorumlarımızı da kısaca sizlere sunduk. Şimdi burayı da kapatıyoruz ve yine geldik grafik ekranımıza. Bu videomuzda sizlere Aksa Akrilik Kimya'nın hisse analizini yapmaya çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda gelecek videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.